Konya Gündem yayınımızdan herkese merhabalar. Yeni bir yayınla karşınızdayız değerli takipçilerimiz. Bugünkü konuğumuz CHP Konya İl Başkanı Avukat Barış Bektaş. Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Saygılar sunuyorum Konyalı hemşerilerimize ve Konya Gündem izleyicilerine.
Teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım isterseniz. Önce ülke gündemini değerlendirelim başkanım. Nasıl buluyorsunuz şu anki durumu? Genel konjektürde değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Ya ülke gündeminde tabii esas belirleyici olanın maalesef artık alım gücü düşen, tüketici konumuna sokulmuş Türk milleti olduğunu düşünüyorum. Artık üretmenin zorlaştığı, üretim koşullarının ağırlaştırıldığı, desteklenmek bir yana adeta milli üretimin yok edildiği ve bunun acı sonuçlarının doğmaya başladığı, alım gücünün düştüğü, enflasyonun arttığı, fiyat istikrarının ciddi anlamda bozulduğu, artık hükümetin de engelleyemez hale geldiği, asgari ücret artışlarıyla dahi vatandaşı açlık sınırının üzerine çıkaramadığı bir gündemi yaşıyoruz. Diğer tabii birçok kronikleşmiş ülkemizin problemi var. Bunları çözmekten çok uzak hükümet ama en can alıcı şeyin pazar, market, kiralar, geçim derdindeki insanlarımız olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi geçen günde AK Parti İl Başkanımızı ağırlamıştık. O da şunları söyledi bu ekonomik sorunlarla ilgili. Covid dönemi bayağı etkili oldu dedi bu ekonomik sıkıntılara. Ardından da dedi Ukrayna-Rusya savaşının etkilerini de şu an yaşıyoruz. Siz ne dersiniz bu konuda?
Yani şimdi biz akla, bilme, rasyoneliteye uygun konuşmayı tercih ederim her zaman. Yani bunlar savaş, Ukrayna savaşı, pandemi dediğimiz salgın hastalık olumsuz etki yapmamıştır diyemeyiz. Ama bunun esas sebebini bunlar haline getirmek artık ben yönetemiyorum demenin ilanı. Şimdi aynı pandemi, aynı Ukrayna savaşı Almanya'da da var. Almanya'da %6'dan 7'ye yükseltmiş olabilir belki enflasyonu ama bizde %70. Yani bu ülkelerde yok muydu pandemi? Bu ülkelere salgın hastalık uğramadı mı? Küresel bazda bir salgından bahsediyoruz. Bütün üretim koşullarını, bütün dünyadaki çalışma hayatını etkilemiş bir hastalıktan bahsediyoruz ki Türkiye'de fabrikalar çalışmaya devam etti o süreçte biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz Batı ülkelerin birçoğu gibi fabrikaları falan kapatmadık. Yani ezilen kitleleri, Belli bir ücretle çalışan kitleleri korumaya yönelik falan böyle bir fabrikaları kapatalım vesaire, hükümet bunları desteklesin. Hep biz bunlardan vergi aldık. Bir yılda biz bunları besleyelim gibi bir şey denildi mi? Denilmedi. Çalışma hayatı devam etti. Hepimiz biliyoruz bunu. Yani bunlara sığınmak bir acziyet göstergesi. Hükümet ısrarla dönüp dönüp bunlara sarılıyor. Ama savaşın içerisindeki ülkelerde, Rusya'da enflasyon bizim gibi değil. Hayat pahalılığı bizim gibi değil. Fiyat istikrarı bozulmuş değil. Adamlar savaşın tarafı. Biz diyoruz ki bölgemizde savaş var, biz duman olduk. Savaşın tarafı duman olmuyor. Demek ki yönetilemeyen, savrulan bir Türkiye söz konusu.
Başkanım, Konya ölçeğine geçecek olursak Konya'daki çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Belediyelerin çalışmalarını, yatırımları, bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya benim yıllardır söylediğim istikrarlı bir husus var. Konya'daki belediyeleri ben daha çok seçmeni memnuniyet etme odaklı olduğunu düşünüyorum. O noktada seçmen memnuniyetine bir itirazımız olmayabilir. Bilim merkezleri, kelebekler, vadileri, parklar, bahçeler. Ama biliyorsunuz çok temel bir metro sorunu halledilebilmiş değil. Trafik artık günden güne çekilmez hale gelmeye başladı Konya'da. Ve biz daha yapısal, daha zorlu projelerle ilgilenmesini bekleriz. İktidara sırtını yaslamış yerel yönetimlerin. Buna üretimi desteklemek de dahil. Mesela Konya'da biliyorsunuz ki tarımın ve tarıma dayalı sanayinin başkenti. Tarıma dayalı sanayi ihracatının %70'inin gerçekleştirdiği bir kentteyiz. Bu koşulları, bu şeyi kaybetmememiz için desteklenmesi lazım. Bakın hala plansız, Tarım Bakanlığı'nın yapmadığı planlamayı Konya'da bence belediyeler üstlenebilir. Tarımsal kalkınma projelerinin içerisine girebilirler ki mesela bunun en önemli icracılarından birisi biliyorsunuz Tunç Soyer'dir. İlçe belediye başkanı iken bu önemli projelere imza atmıştır. Şimdi de buna devam etmekte. Yani burada şunu kastediyoruz. Tarımı ve çiftçileri hem alım noktasında hem neyi ekecekleri konusunda planlama noktasında destekleyecek cumhuriyet kuruluşları yok edilmiş durumda. Hani ofis çiftçinin kara gün dostudur dediğimiz Toprak Mahsulleri Ofisi bu işlevini tamamen yitirmiş durumda. Gübre fabrikaları, yem fabrikaları özelleştirilmiş durumda. Yani çiftçi adeta yalnız bırakılmış durumda. Böyle bir durumda yerel yönetimler bence esas ülkeyi ve şehri düşünüyorlarsa bu konulara eğilebilirler diye düşünüyorum. Mesela İzmir'den örnek vermek gerekirse halk sütün dağıtıldığı bir kentten bahsediyoruz. Artık ülkemizde fakirlik ve açlık o kadar yoğun boyutlarda ki Türk milletinin geleceği tehlike altında. Şimdi içinde yaşadığımız insanlara Türk halkı diyoruz ama mezardaki ve henüz ana rahmine düşmemiş çocuklara ait büyük çoğunluğa biz Türk milleti diyoruz. Türk milletinde bırakın zeka ile ilgili mevzuları, fiziksel gerilikler başladı çocuklara yetersiz protein almada. İzmir Belediyesi ne yapıyor? Belirli ekonomik kıstaslarla sosyoekonomik koşulları süt tüketmeye yeterli olmayan, hiç kimse babasını seçemez değil mi? Babasının yapacağı işi, annesinin mali durumunu. Şimdi bu çocukları gözetmek kimin görevi? Bu Cumhuriyet'in görevi. Cumhuriyet'in genel yönetimi bu işi yapmıyorsa yerel yönetimlerinin görevi. Bunlara süt dağıtılıyor. Bu sütler nasıl alınıyor? Kooperatifler kurduruluyor. Bakın bu kooperatifler böyle komünist unsurlardırmış gibi bir geri kalmış çağ dışı anlayışı bırakmamız lazım. Kooperatif çiftçileri koruyan, bunların iştirak halinde doğruyu bulmalarını sağlayan, üretim kapasitelerini artırmalarını ve maliyetlerini azaltmalarını sağlayan bir organizasyon. Bu organizasyonlardan da Büyükşehir Belediyesi süt alıyor. Bu neyi sağlıyor? Devamlılığı sağlıyor. Yani siz şimdi belli bir üretim yapıp bu üretim sonucu elde ettiğiniz <clears throat> emtiayı değerlendiremediğiniz zaman ciddi sıkıntılar oluyor. Toprak Mahsulleri Ofisi bu işe yarıyordu. Şimdi <clears throat> biz isteriz ki yerel yönetimler bunlarla uğraşsın. Ben yıllardır hep söylüyorum, çok kimseyi rahatsız etmiyor olabilir ama iyi de hizmet alıyor olabilir yurttaşlarımız. Ama kafe işletmek filan belediyelerin görevi midir? Bunu layıkıyla yerine getirecek, buradan ekmek yiyecek esnaflarımız var. Bırakın buradan da esnaflar yararlansın.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Evet başkanım. Başkanım bir konu da şu. Geçtiğimiz gün AK Parti İl Başkanı Hasan Angı da bunu söyledi. CHP dedi Konya'dan dedi çıkaracak aday bulamadı mı ki de Abdüllatif Şener'i birinci sıraya aday koydu. Konya'da CHP birinci sıraya aday çıkaramadı mı?
Yani öyle bir yaklaşım garip. Yani biz asla mesela ben şık bulmam başka partilerin listesi, şunu bulamadılar mı, bunu bulamadılar mı? CHP biliyorsunuz liyakatli kadroların olduğu. Siz de yakından profilleri tanırsınız. Yani Konya camiası da tanır aslında. Şimdi cevabını bildiğiniz soruları sorduğunuz zaman maksatlı olur bu çoğu zaman. O yüzden bu soruların maksatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu merkez yoklaması,
Şimdi AK Parti'den geçtiği için daha önce AK Parti içinde başbakan yardımcılığı falan yaptı. Belki de o yüzden dolayı böyle bir şey söyledi.
Ben de o söylediği için size aktarmak istedim başkanım. <laughs> Yanlış anlamayın yani.
Evet. Yok, estağfurullah da yani ben şimdi çok kişileri konuşmaktan ziyade kurtuluşa giden reçeteleri konuşmak esas. Bir de başka partilerin iç işleri, listelerindeki isimler.
Evet başkanım. Hı hı.
O zaman ben de şöyle derim. Yani 10 tane milletvekilini sorun, çıkın bakayım kaçını Konyalı yurttaşlarımız bilecek.
Evet.
Parlamento sahasında ya da Konya'nın yerel sorunlarıyla ilgilenmiş AKP milletvekili kaç tanedir? Kaçının ismini? Yani siz bağımsız gazeteci olarak çıkın bir anket yapın.
Evet.
Yani bizim milletvekillerimiz kadar her dönem işte bir milletvekilimiz olur bizim. Tanınır mı bu insanlar kadar? Bu insanlar kadar Konya'nın sorunlarını aktarmışlar mı? Konya'nın sorunlarını dile getirmişler mi? Yani buna bakmak lazım. Biz burada genel merkezimizin uygun gördüğü, daha önceden Konya'da ön seçim yapılmıştı. Ön seçimde partilerimizin uygun gördüğü milletvekilleriyle yola devam ediyoruz. Bunların bir tembelliği mi var, bir yolsuzluğu mu var da bunlardan rahatsız olunuyor? Yani bu bir partinin iç meselesi. Bu kendi partimizin iç dinamikleriyle çözülecek mesele. Elbette ki Konya'nın yetiştirmiş olduğu bir sürü düzgün insan var. Yani bu konuyu biz zaten biliyoruz. Ama demek istediğim şey şu: Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığı olarak bir hükümet bütçesi kullanmadığımız halde, bize merkezi idareden bir bütçe ayrılmadığı halde, İç Anadolu'nun Konya Kapalı Havzası'nın su sorununa, tarımın geleceğine bizim kadar kafa yormuşlar mı İktidar milletvekilleri? Ben bunu soruyorum.
Evet.
Çiftçilerle hemhal olmuşlar mı? Gezmişler mi? Etmişler mi? Sormuşlar mı? Bu ülkenin geleceği ne olacak? Konyalı çiftçi suyu nerede bulacak? Enerji maliyetleriyle ilgili kafa yormuşlar mı? Hala mesela ruhsatsız kullanıp pahalı enerji satmak noktasında sıkıştırdıkları çiftçilerle ilgili çözümlerine. Yani icraat yapması gereken konumda olanlar Türkiye'de maalesef soru soruyor.
Hı hı.
Soru sormak konumunda, eleştirmek konumunda, hükümeti denetlemek konumunda olan muhalefete de deniyor ki bu algı toplumda yerleştirmeye çalışıyor. CHP ne yaptı? Ya 20 yıldır ben mi yönetiyorum bu ülkeyi? İnsanların her yıl cebinde biriken paranın %25'ini vergi olarak ben mi alıyorum? Ki onun şu son benzin zamlarıyla birlikte çok daha arttığını düşünüyorum. Yani bu vergiyi toplayan idare ve hükümet bütün dünyada hesap verir. Ama her ne hikmetse bir garip taktiktir. AKP figürleri tarafından, siyasiler tarafından bu çok kullanılıyor. Kendi alanıyla ilgili hesap vermek yerine şurada ne oluyor, burada ne oluyor tarzı hoş olmayan, şık olmayan ve işin mantığına da uygun olmayan sorular soruluyor. Yani bizim bu Sami Bey kültürümüze de uygun değil.
Yani geçmişimize de uygun değil. Bakın bizim Osmanlı'nın bir bakiyesiyiz biliyorsunuz. Osmanlı'nın devamıdır Cumhuriyet. Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'dir biliyorsunuz. Yani birinci padişahı Osman Bey ve onun kayınpederi Şeyh Edebali ki manevi önderidir yani.
Hı hı.
Kuruluş felsefesini o oturtmuştur.
Evet.
O Osman Bey'e nasihatlarında ey oğul bundan sonra sinirlenmek bize, sabretmek sana, kem söz bize, katlanmak sana, eleştirmek bize diyor. Yani aslında bugün demokrasilerin bulduğu formülasyonu 800 yıl önce bizim atalarımız bulmuş. Ama her zaman Osmanlıcılıktan bahseden, tarihiyle övünen iktidara baktığımız zaman Osman Bey'e Şeyh Edebali'nin yaptığı nasihatten çok öteler. Hem bu ülkenin beyi onlar, yöneticisi onlar, parayı harcayan onlar, bağıran, çağıran, hakaret eden, küfreden, kendisine de eleştiren 65-70 bin yurttaşına da dava açan hakaretten onlar. Hiçbir şeye tahammülleri yok, hiçbir şeye katlanmaları yok. Üstüne üstlük eleştirilecek konumdayken de eleştiren onlar. Yani bunun ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Eyvallah. Başkanım şimdi tabii seçimler de yaklaşıyor. Bir ittifak söz konusu. Bu yönde çalışmalarınız nasıl olacak? Şu an seçim startını ne zaman vereceksiniz? Neler yapacaksınız diyelim.
Evet, seçim startı biraz biliyorsun meclis çoğunluğu elinde olan AKP-MHP bloğuna ve de anayasaya göre meclisi feshetme yetkisine sahip olan Cumhurbaşkanı'nın elinde. O yüzden seçim startını vermek çok da muhalefetin işi değil. Biz
Yok, o anlamda demedim. Şimdi Haziran'ın 2023'ün Haziran'da yapılması planlanıyor ya. Ne zaman başlayacaksınız?
evet.
Tam olarak seçim atmosferine ne zaman gireceksiniz?
Ya tabii seçim atmosferinden kasıt bayraklarla donatılması vesaire, vatandaşa bir heyecan gelmesi gibi bir şeyse onun zamanı gelir.
Yani tabii biraz daha böyle bir renk oluşuyor ya yani.
Ama biz her zaman seçim olacakmış gibi sandıklar konusunda çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz bir ay önce Sayın Genel Başkanımız geldi. Merkezde ve bir ilçemizde, Karapınar ilçemizde çiftçi programı ve gençlik buluşması yapıldı. Biz burada 1300 tane Konya'nın her yerinden bizim gibi düşünmeyen çiftçiyi Genel Başkanımızla bir araya getirdik.
Hı
Biz bunları aynı zamanda Çalıştay gibi de yapıyoruz. Yani Konya'nın tarımındaki sorun, bunun içerisinde çilek yetiştiricileri vardı. Hadim'den gelen kiraz yetiştiricileri vardı. Pancar eken, mısır eken, süt inekçiliği yapan, et inekçiliği yapan, tavukçuluk yapan bütün insanlarla Genel Başkanımızı buluşturduk. Ya Çeltik'ten Halkapınar'a kadar, Kulu'dan Taşkent'e kadar çiftçilerimizle doğudan, batıdan, güneyden bir Konya'nın tarım sorunlarını anlatır şekilde Genel Başkanımız burada notlarını aldı ve gençlerle de buluştu ve o gün de bir yayına katıldı, bir TV yayınına.
hı. Hı.
Biz son gaz çalışmalarımıza seçim olacakmış gibi devam ediyoruz. Biliyorsunuz ondan bir hafta sonra yine Genel Başkan Yardımcımız Ali Öztunç Başkanlığında böyle Okan Gaytancıoğlu gibi, Orhan Sarıbal gibi tarım konusunda uzmanlaşmış vekillerimizle biz KOP idaresini, DSİ'yi ziyaret ettik. Bu mavi tünelle ilgili sorunları hazırladık. Bunlarla ilgili bir rapor sunduk Genel Başkanımıza. Yani demek istediğim seçim varmış gibi her dakika biz çalışmamıza devam ediyoruz. Sandıklar noktasında da elbette biz vatandaşımızı rahat olmaya davet ediyoruz. Bize katkı vermeye devam etme noktasında onlara çağrıda bulunuyoruz. Yedeklerimizi artırmamız noktasında ama sandıklarımız dolu. Yani sandıklarımızı bekleyeceğiz.
Hı hı.
O noktada inançlı ve kararlıyız. Onun dışında ittifak noktasında biz burada zaten beşeri ilişkilerimiz kuvvetli. İttifak Partisi il başkanlarımızla, milletvekillerimizle, onlarla iletişim halindeyiz, görüşüyoruz. Biz aslında herkesle iletişim halindeyiz Konya'da.
Hı hı.
Yani o noktada ben yok edici, düşmanlaştırıcı bir siyaset tarzı Konya kamuoyu, yani siyasetle ilgili olan insanlar beni tanıyor. Yani 7-8 yıldır biz uyum içerisinde Konya'daki yöneticileri AKP iktidarından ayırt edip Konya'nın menfaati noktasında bir araya gelme becerisini gösterebilen birisiyiz. Bu noktada böyle bir vahşi,
Yapıcı eleştiri de yapıyorsunuz.
uzlaşmaz bir siyaset yaklaşımı içerisinde değiliz.
Evet. Yani olumlu olanları da böyle bu güzel oldu diyorsunuz değil mi başkanım?
Evet.
Yani şehrimize mesela şu katkı.
Tabii tabii. Yani biz yani onları söylüyoruz. Niye söylemeyelim yani?
Yani şimdi bu aslında yapıcılığınızı gösteriyor. Yani iyi olana iyi demek, olumsuz olana olumsuz demek.
Tabii yani bu evet.
Aslında inandırıcılığı da artırıyor.
Tabii şimdi Konyaspor'un basket takımının işte Süper Lig'e yükseldiği maçta ben de vardım.
Devamlı kötülemek kötü bir şey.
Yani demek istediğim evet yani Konyaspor Başkanı da meslektaşımız, yani yine belediye başkanlarımız, valimiz, bürokratlarımız, bu Konya ile ilgili ne varsa biz de hizmetindeyiz herkesin.
Evet. Hep birlikte şehrimizin takımını. Evet. Tabii.
Yani bu böyle bir yaklaşım sergiliyoruz. Yani cenazede, düğünde bir arada olan bir toplum siyasette birbirine çok düşmanca baktırılmaya başlanıyorsa bunun altında bambaşka saikler vardır. Bu sağlıklı bir şey değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hep yani bir aradayız şehrimizde.
Evet. Tabii tabii.
Aslında dediğiniz gibi iyi olanı iyi deyip kötü olanı kötü, bunu düzeltin şeklinde söylemek aslında halk nezdinde de daha çok itibar görüyor.
Evet.
Peki.
Yani bu mesela Kelebekler Vadisi'nden ben de çocuklarımla gidip yararlanıyorum. Avrupa'nın en büyük Kelebekler Vadisi.
Evet.
Şimdi yapılan iyiyi güzeli görmememiz gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Yani bu.
Kesinlikle.
Ama biz istiyoruz ki daha büyük misyonlar edinilsin.
Hı hı.
Daha üretime doğru bir adım atılsın.
Evet.
Bütün dünyanın küresel olarak Açlıkla, yoksullukla, kıtlıkla imtihan edileceği günlerde tarımı elimizden kaçırmayalım. Topraklarımız hızla sulu tarımdan uzaklaşıyor. Susuz tarım dediğimiz buğday arpanın karlılığının da kaybolduğu için ekilebilir alanlarımızı hızla kaybediyoruz. Biz istiyoruz ki bu konularda destekler yapılsın.
Hı
Tohum desteği, gübre desteği, efendime söyleyeyim fide desteği, yani belediyelerimizi bu konuda çağrı yapıyoruz. Belki bu konuda nispi bir takım katkılar yapılıyordur ama Konya'ya yakışır bu.
hı.
Çünkü Konya İzmir değil. Başat rolü üstlenmesi lazım. Bu projelerin merkezi herkesin gelip örnek aldığı bir kent olmak mecburiyetinde. Biz bu eleştirilerimizi de bu şekilde olumlu manada yapıyoruz.
Eyvallah. Başkanım son olarak kameraya Konyalı'ya bir seslenin. Yani size neden oy versinler? Bu konuda neler söylemek istersin?
Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yurttaşlarımızın oy verme nedeni şu olmalı en başta. Bir kere biz hakça paylaşım üzerine kuruyoruz. Sosyal demokrat bir parti. Sadece Türkiye'nin sorunu milli gelirin yılda kaç para olduğu değil. Bunu artırmak elbette önemli. İktidar diyor ya bunu işte 4-5 bin dolar seviyesinde onu 10 bin dolara yükseldik. Gerçi o geriledi. 7-8 bin dolar seviyelerine geriledi. Ama hangi birimizin evine kişi başına bu bahsedilen yıllık 7-8 bin dolar gelir giriyor? Demek ki paylaşımda ciddi bir sorun var. Bu hükümet ısrarla beşli çete diye belki bizim partililerimizin özetlediği, parti yetkililerimizin özetlediği belli bir mutlu azınlığı önceliyor. 2022 bütçesinde de bunu gördük. Halka yönelik hiçbir şey yok. Halkın tükettiği temel maddelerin sübvansiye edilmesi, desteklenmesine dair hiçbir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı ile birlikte her alanda tarım başta olmak üzere üretimin artılacağı, gelirlerimizin yükseleceği ve bu gelirlerimizi hakça paylaşacağımız, ezilen kesimlerin, dar gelirli kesimlerin üzerindeki vergi yüklerinin ağırlığının azaltıldığı, daha çok gelire kavuştuğu ve Cumhuriyet'in bir eşit yurttaşı kıvamında herkesin kendini görmeye başladığı bir döneme gireceğiz. Ben Cumhuriyet'in kurumları tarafından Türkiye'nin en iyi okullarında okutulmuş bir köy çocuğu, bir öğretmen çocuğu olarak istediğim her konuma Cumhuriyet sayesinde gelebildim. Ama biz bu özelliğimizi yitirdik. Bırakın artık eğitim görmeyi, beslenemez hale geldi çocuklarımız. Bakın bir pandemi dönemi geçirdik. Bu pandemide 700 bin Ailenin televizyona ve yaklaşık 3,5 milyon ailenin de internete sağlıklı ulaşımı yoktu. Ve bu nedenle bazı çocuklarımız eğitimde geri kaldı. Hiç kimse kaderini kendi tayin edemiyor. İçinde bulunduğu aileyi, şehri seçemiyor. Bizim cumhuriyeti yönetenler olarak kimsesizlerin kimsesi olan bu cumhuriyeti nasıl yönetmemiz lazım? Köy çocuğuna, kenarda kalmış çocuğa, fakir fukaranın çocuğuna, ezilenlerin çocuklarına yarının öğretmenleri, avukatları, valileri, cumhurbaşkanları olabilme fırsatını tanıyacak şekilde onları sistem içerisine sokmamız lazım. Bu da gelir adaletiyle olur. Şimdi ısrarla efendime söyleyeyim bu beşli çetedeki insanların vergileri silinirken ekmek üzerindeki vergi kaldırılmıyor. Temel ulaşım üzerindeki dolmuş ücretlerini görüyorsunuz. Otobüs ücretlerini görüyorsunuz. Benzin ne oldu görüyorsunuz. Temel gıda maddeleri ne oldu görüyorsunuz. Patates tarihten beri Amerika'dan Avrupa'ya getirildiğinden beri fakir fukaranın beslenme, hatta nüfusların çoğalması patatese bağlanır. Kitleleri doyuran bir şey olarak patates lüks bir şey haline geldi. Lüks bir tüketim malzemesi haline geldi. Ki burası cennet gibi bir vatan. Bu vatanın bırakın sadece Konya Ovası bu coğrafyayı doyurabilecek bir toprak. Demek ki yanlış yönetiliyoruz. Kaynaklarımız yanlış yerlere aktarılıyor. Geleceklerimiz ipotek altına edilen köprülere, hastanelere vesairelere aktarılıyor. Bakın Konya özelinde Bahri Dağdaş diye bir enstitümüz var. 100 yıla yakın bir süredir tohum ıslahı yapan bu Bahri Dağdaş aynı zamanda Avrupa'nın en büyük damızlık keklik yetiştiren yeri. Burayı biz ne yapıyoruz? TOKİ'ye açıyoruz, binaları açıyoruz. Bir kısmına şehir hastanesi yaptık. Yani binaları yiyemeyeceğimizi ne zaman göreceğiz? Bu halkın beslenmesi için, refaha kavuşması için, çocuklarımızın okuyabilmesi için, okuduktan sonra bunun karşılığını alabilmesi için cumhuriyetçi ve bu toplumu elinden tutan halkçı bir iktidara ihtiyaç var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu nedenlerle desteklemenizi ben istirham ediyorum.
Eyvallah. Başkanım, ulaşım dediniz de Konya şu an belediye olarak en ucuz ulaşım sağlıyor. Onu da olumlu yapıcı olarak.
O da belediyede yine halkın kaynaklarıyla onu da biliyoruz.
Evet, şu an öğrenci 1.55, sivil 2,5 herhalde.
Evet. Evet.
Türkiye'deki en ucuz. O yönden de tebrik ederim.
Onu sübvanse edilerek ben ulaşım derken genel manada söyledik.
Güzel bir şey. Genel anlamda tabii yakıt anlamında pahalandı.
Yani yakıt 30 lira oldu vesaire.
Evet başkanım, doğru söylüyorsun.
Her manada bir okumak, etmek Okuduğunun karşılığını almak. Bunlar Cumhuriyet'in görevleriydi eskiden.
Eyvallah.
Ama şu an biliyoruz ki kayrılmadığınız zaman, arkanızda birileri olmadığı zaman ne kadar güzeli üretirseniz, ne kadar doğruyu üretirseniz üretin, yalnız kalıyorsunuz ve güdük kalıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. İlerlemeniz için sizin kayrılmanız, iktidar tarafından öncelenmeniz lazım. Yani bunu Türk milletinin rahatsız olduğunu bu son düzlemde de gördük.
Evet.
Yani bu gelir adaletsizliği artık inanılmaz boyutlara geldi. Birinin bir akşam yemeğinde bıraktığıyla, masaya bıraktığıyla diğerinin bir ay boyunca geçinmesi isteniyor. Yani böyle bir adalet olmaz. Böyle bir ülke yönetimi olmaz. Yani eskiden bu iş %100 doğru muydu eski Türkiye'de diye söyleyecektir AKP'li yetkililer. Belki yine mutlak adalet yoktu ama emin olun bu teraziyi, bu kantarın topuzu iyice bunların döneminde kaçtı. Mızrak çuvala sığmaz oldu.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ ol. Sağ olun. Ben de saygılar sunuyorum Konyalı hemşehrilerimize.
Sevgili takipçiler, evet, CHP Konya İl Başkanı Barış Bektaş Bey'i ağırladık. Bundan sonra da farklı partilerin il başkanlarıyla yayınlarımıza devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.